ÇEMİTO Midye, İncirliova'da açıldı. Aydın İncirliova İstiklal Mahallesi, İncirliova Belediyesi karşısında yıllardır seyyar şekilde midye satan Ali Yabalak, görkemli bir şekilde kendi iş yerini açtı. ÇEMİTO Midye adını verdiği, midye ve çiğ köfte satışı yapılacak olan işletmenin açılışında Yabalak, gelen konuklara da çiğ köfte ve midye ikramında bulundu. Gerçekleşen açılış törenine AK Parti Aydın Milletvekili Rıza Posacı, İncirliova Kaymakamı Canan Hançer Baştürk, İncirliova Belediye Başkanı Aytekin Kaya, Efeler Belediye Başkanı Fatih Atay, İncirliova Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Ercan Uçak ile çok sayıda kişi katıldı. otuz beş yıldır babası Mehmet Yabalak ile midye işi yaptığını ve on beş yıldır da bizzat kendisinin sürdürdüğü bu iş için açılan işletmeden çok mutlu olduğunu belirten Yabalak, katılımcılara da çok teşekkür etti ve tüm Aydınlıları ÇEMİTO Midye'ye davet ederek kendi ürettikleri taze midyelerden tatmaya davet etti.